Suzi ve Bozi.
Bugünkü rengimiz beyaz.
Siz de şöyle bir etrafınıza bakarsanız.
Ne çok beyaz var şaşarsınız.
Süt beyaz. Peki başka neler beyaz Suzi?
Bir kere sütle yapılan her şey beyaz. Peynir beyaz.
Yoğurt beyaz.
Kaymak beyaz.
Başka yiyecek bir şey var mı beyaz renkli? Aa, Dombi ne getirdin bana? Yumurta mı? Evet, bazı yumurtalar da beyaz.
Papatyaların yaprakları beyaz.
Bulutlar beyaz.
Koyunlar beyaz.
Aa, Suzi, şu zıp zıp zıplayan tavşana bak. Bembeyaz.
Dombi, ne güzel kar yağıyor değil mi? Kar taneleri beyaz.
Kardan adam bembeyaz.
Şeker beyaz.
Tuz beyaz.
Un beyaz. Aa, bak Bozi, bayrağımız kırmızı ama
Üzerindeki ay ve yıldız beyaz. Beyaz, beyaz, beyaz.
beyaz, beyaz, bembeyaz. <laughs> Hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın.